Şunu var ya, yeni atmışlar bunu. Dur. Tamam, hemen size de vereceğim. Gel. Gel, belki sana da bir yuva çıkar. Gel. Gel. Gel bakayım. Bu da böyle. Tamam. Gel. Bunu yeni atmışlar, çok aç. Sorgusuz sualsiz yiyor. <laughs> Garibim benim. Hemen hemen size de atacağım hemen. Dur. Gel. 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 Hı. Yuva olmak isteyen olursa ulaştırırım. Ulaşım da bana ait. Nereye diyorlarsa. Yanlış anlama, bana ait derken şey, Allah razı olsun. Mutlaka göndermek isteyen çıkıyor yani. Anladınız mı? Şunu bak. Tamam, şunları dağıtayım, tekrar şey diyeceğiz sana. Nasıl koştu geldi? Böyle çoban köpeği. Gel, gel. Gel, tamam, üzülme, üzülme. Üzülme, tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Gel bakalım, gel. Ben buradayım, tamam, ben buna kızarım. Gel, ben kızarım buna. Gel. Gel. Üzülme sen, tamam. Gel. Bunun psikoloji bozulmuş. Çok mu canını yaktı? Ama onun psikoloji bozuk, o iyi değil.
Bu anladığım kadarıyla gençlik geçirmiş. O da çok şey bir köpek. Çoban köpeği belli. Onda hırsı var arkadaşlar, anladınız mı? Yani mesela yerdeki tavuğu yemiyor, benim elimdekine saldırıyor, düşünün. Bir de çok acıkmış. Allah'ım sen mazlumlara, sen gariplere, sen güçsüzlere yardım et ya Rabbi. Sızdalar. Çok üzüldüm. Yuva almak isteyen olur mu? Yuva almak isteyen olur mu? Allah rızası için. Biliyorum sizlere de yük oluyorum da. Üzülüyor insan. Şuna bakın. Gözlerindeki korkuya. Felçli olduğu için kaçamıyor. Anladınız mı? Çok tatlı. Ben nereye istiyorsanız ulaştırırım. Şuna bakın. Gözlerindeki korkuya, endişeye. Ne kadar açsa ona rağmen aldı, yemeğe kaçtı.
Bak bir sürü abin ablan var senin. Mutlaka bir tanesi iyi olur sana. Bak söz veriyorum. Ben elimden geldiği kadar ulaştırmaya çalışırım inşallah. Sizler umut olursanız. Allah'a emanetsiniz. Rahatladın mı biraz? Bakışlar düzeldi mi? Düzeldi mi bakışlar? Ha? Biraz düzeldi mi? Susadın mı yoksa? Allah'ıma kurban olurum seni yaradanım Allah'ıma. Ben şimdi seni bir yere götürürüm. Orada bizi birilerini dımıştırır. Geldi sana Ankara. Osman'a. Bebeğim.
Yaklaşık 10 kilometre sonra Ortaköy yönündeki D757 Doğru K11. Çıkıştan çıkın.
Nereye döneyim? Ne dedi bu avrat? Bacım bir de hadi kurban olayım. Seni dinliyorum. Bırak girişi çıkışı. Direkt yerini söyle. Söylemiyor. Ya geldi sana Ankara. Bir Osman'a. Çek çek dünyanın karını da vur vur rakı bir şaraba. Geldi sana Ankara. Bir ağla diyorum bir gül diyor. Oğlum nasıl sıparsın sen lan? Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Geldi sana Ankara. Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur vur. Avradın dili mi gitti ne oldu? <laughs> Ne oldu lan? He? Gel lan. Gel.
Gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Hı. Hadi bakayım. Sen ne yapıyorsun? Kus musun? Şöyle gel lan. Haleyi çekelim gel de. Gel. Aç kalmıyorlar çok şükür. Gel. Ne oldu? Şundan mı küstün? Gel onu ben dımıştırırım gel. Gel. Ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Ne oldu lan? Dur rahat açayım da rahat ye. Ha? Gel. Sen yeni misin? Hiç görmedim sen daha önce. Ama hiç de yeni gibi gelmiyorsun. Gel. Yeni yeni. Gel bakayım. Gel. Gel. Heh. Hadi. Bak hele. Gidiyorum lan bak gidiyorum ben. Azıcık mama dökeyim mi lan? He? Sular var arkadaşlar. Gel bakayım seni. Tanışalım bir gel lan. Yasin amca. Yasin. Yasin amca. Sen ne adın? Pıtırcık. Pıtırcık. Heh. Çok tatlıymışsın lan. He? He. Kimin ne zararın oldu da kovaladılar seni? He? He? İlk defa görüyorum ya. <laughs> Heh. Yukarıya da döktüm, rahat olun. Orada da yerler. Mesela şöyle söyleyeyim. Aleykümselam.
Mesela yok, nereden görmedim. Dur. Ey, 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 ey. Ey. O değil de. Hangisiydi bakacağım. O oradan yedi geldi. Peşimden takip ediyor. Buraya da döktüğümü biliyor ya. <laughs> O arabadakini oradan aldım. Çok üzüldüm. Ha git de kızım. Ha. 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 Ha şu şu. Oradan yedi geliyor. Gel ben biraz daha dökeyim. Gel. Tamam ben 2 güne bir geliyorum. Gene gelirim, oldu mu yanına? Derdin sıkıntın olursa aa, ayıp ediyorum. Hı. Şurada da bir arkadaş yemek verdiydi, yemediydim. Onu da size vereyim. Hı. Dur. Hı. Dur. Hı. Hı. Ah, bak ne güzel. Hı. Hı. Bir şey diyor mu arkadaşlar? Şurası su. Rahat olun, oldu mu? Suyumuz var. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Ha. Burası neydi? Evimize 150 kilometre. Yolumuza devam. <laughs> Hadi bakalım. Seni lan. Pusu mu? Hadi bakalım. Hadi. Hadi gidelim. Kızım burada sıkıştırıyorlar seni. Hadi. Hadi bu tarafa git, ben sana güzel bir yer bulacağım, tamam? Bu felçli olduğu için kaçamıyor. Bunu dövüyorlar. Hadi bakalım. Jeton yeni düşüyor bizim karamelin. Karamel. Şşt, buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Gel bakayım kızım gel. Ne oldu? Niye kavga ediyorsun? Hı? Ne oldu? Yaran duruyor mu? Bakayım. Bakayım bir. Bakayım. İyileşti mi? Bakayım. He. Nerede bakayım? <laughs> Heh. Bir tane yavru atmışlar da garibim aşağıya kaçtı. Gel, gel kızım gel. Gel. Aleykümselam. Karamel. Yaramazlık yapma, tamam mı kızım? Heh. Heh. Ne oldu kızım? Ha, aslan parçası. Bir deri bir kemikti. Genital bölgesine kurt düşmüş, o şekilde atmışlar. Şuna bakın, aslan parçası. Karamel. Aşağıya kaçtı bir tane yavru ya. Ya o siyah bizim baktığımız bir yavru da. Hı. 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 Gel. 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 Heh. Kim derdi ki Karamel maşallah bu kadar büyük olacak. <laughs> Tek elimle kaldırıyordum. Şimdi iki elimle kaldıramam. Hı. Yazık aşağıya kaçtı ya. O siyah değil. Bir tane de kahverengi. Yeni atılmış. Orada fark ettim. Gel bakayım. Karamel. Gel kızım. Bunu çok isteyen oldu. Koyun otlatanlardan da vermedim. Çünkü en şey zamanlarında bunu attılar. Anladınız mı? Buraya. Bu bir deri bir kemik çok korkuyordu. Genital bölgesinde yara, şey vardı. Kurtlar düşmüştü. Hala bakın. Bak hemen şey deyince gösterir. Gördünüz mü? <laughs> Hemen göster. Bakayım kızım. Bakayım. Bakayım. Neresi yaraydı? Şura mı? Bura yaraydı. Hadi bakalım. Hadi paşa sen de yemeğini ye otur da. Tamam. Şöyle.
Hadi bismillah. Bugün cumartesi tavuk almaya gidiyoruz.